AK Parti 22 yıldır tek başına iktidar.
Evet.
Yaptığı çalışmalarda memnun musunuz değil misiniz?
Ha 2009'a kadar memnunduk. Allah için memnunduk.
Gel abi.
Şimdi bazen diyorlar ya hani fakirlik Allah'ın, tabii Allah'tan gelen fakirlik başımız üstüne.
Gel gel.
Ama biz fakir bizim kaderimiz değil. Onların tekeri düz gitsin diye bizi kandırıyorlar. Gerçekten fakir 500 sene önce girseydi cennete onlar fakirliği bize vermezdiler. Zenginliği alırdılar, fakirliği bize verirdiler. Fakirliği kendileri aldı, zenginliği bize verdiler. Bir Diyanet Başkanı'nın 45 tane arabası, Suudi Arabistan'da 15 milyonluk şey, böyle bir din adamı olmaz. Şimdi eskiden sahabeler, Allah dostları Allah yolunda, din yolunda servetlerini harcadılar. Bunlar servet yoluna Allah'ın dinini harcadılar.
İlginç tespit.
Gerçek bu yanı. Gerçek bu. Bakın Filistin katlediliyor. Bütün Yahudi Hristiyan ülkeler ayaklanmış. Hiçbir Müslüman ülkesinden gıkı çıkmıyor. Ve biz onlarla beraber mi cennete gireceğiz?
Ya.
Biz onlarla beraber cennete gireceğiz. Gerçek cihadı şu anda onlar veriyor. Biz rahat oturmuşuz, televizyon seyrediyoruz. Müslümanız, öyle Müslümanlık.
Canlı yayında katliam izliyoruz.
Bedava öyle cennet yok, öyle bedava. Neredeymiş? Sen geleceksin, yükünü tutacaksın, ondan sonra millete yardım edeceksin, ben cennete gireceğim. Sen giremezsin, kusura bakma. Nereye giriyorsun ya? Tüyü bitmemiş yetimin hakkı var.
Yok öyle bir şey.
Ben buradan söylüyorum.
Cennet o kadar ucuz değil diyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Canım, şimdi ben bunu diyorum. Beni yönetenler, idareciler kim olursa olsun ahirette bizim elimiz olacak, sizin yakanız olacak. Şu anda insanlar zulüm görüyor. Aç, sefalet, hiçbir şeye el atamıyoruz. Ahirette elimiz olacak, onların da göğsü olacak.
Biz uçurduk diyorlar.
Yöneten kimse.
Yol, köprü, baraj yaz.
Ya uçtuk tabii, gidiyoruz tabii. Ya, yapılanlar var tabii. Şimdi bunu inkar etmekte nankörlük olur. Yapılan var. Ama nasıl yapılan var? Yandaş kayırması yapılan var.
Yandaş mı?
Evet. Ben CHP'nin belediye başkanlarına da sesleniyorum. Bunlar gibi yandaş yapmayın. Akraba, eş, dostu belediyeye almayın. Liyakat olmayan insanları almayın. Liyakat olmayan insanlara ihale vermeyin. Usulsüzlük yapıyorsa, adaletsizlik yapıyorsa, vergi kaçırıyorsa bu insanlar yapmayın. Şu anda ülkemizde ne var? Bakın üç şey var. Ülkemizde üç şey var.
Ne efendim?
Faiz, fuhuş, vergi, başka bir şeyimiz yok. Hiçbir yaşantımız, hiçbir şeyimiz, evet, hiçbir yaşantımız, hiçbir şeyimiz Allah'ın emrine göre, İslamiyet'e göre yaşamıyoruz.
Faiz, fuhuş, vergi.
Bizim yaşantımız uydurulmuş bir dinle yaşıyoruz. Biz gerçek İslamiyet yaşamıyoruz. İslamiyet'te faiz olmaz, fuhuş olmaz, zina olmaz, vergi olmaz. Vergi zenginden alınır, fakire verilir. Bunlar fakirden alıp zengine veriyorlar. Böyle bir adalet yok. Böyle bir adalet yok, böyle bir kanun yok, böyle bir nizam yok.
Robin Hood'un tam tersini yapıyorlar.
Allah hidayet versin, ne diyelim?
Peki öyle olmuyorsa bir sene önce seçim yapıldı, %52 aldı AK Parti. Bu oylar uzaydan mı geldi?
Şimdi bak, şimdi şunu söyleyeyim.
Kameranın çıkar.
Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan yarın koysun yine kazanır. Niye? Çünkü bu millet eskiden nasıl sahte solcular vardı. Atatürk'ü kendileri ilah yapmışlar, putperest. Şimdi sahte dinciler aynı, çıkarı menfaati olanlar. Dini parti yapmışlar, liderliğini de kendine ilah yapmışlar. Yarın Tayyip Erdoğan koysun yine kazanır. Çünkü bu millet bu zulümü hak etti.
Ama 31 Mart'ta kazanamadı.
Ya o yerel seçim, o yerel seçime bakmayacaksın. Cengiz Han ne dedi? Ben dedi Allah'ın yeryüzündeki gazabayım. Bu hükümette bize Allah'ın gazabıdır yeryüzünde.
Teşekkür ederim.
Ben dedim ya 8 yıldır cezaevinde.
AK Parti'nin 22 yıllık yönetiminden.
Memnun değilim abi.
Ne var sıkıntı?
Ya sıkıntı mesela başta ekonomi olmak üzere. Ben şu an dedim ya cezaevinden çıktım. 2 tane çocuğum yanımda. Onlara bir şey alıp da gidemiyorum buradan.
Hayat zor.
Zor. Yani bugün sen istemez misin evladına cezaevine gidiyorsun?
Memnun değilsin.
Ne bileyim bir çift ayakkabı almak istemez misin?
Tabii tabii, her baba ister, her baba ister.
Şunu anlatırken de tüylerim diken diken oluyor yani.
Doğru, her baba ister.
He, şurada herkes de bir babadır, illaki babalar var.
Ekonomi zor.
Yani bugün çocuğuna cezaevine gidip soruyorum, ha bu amcalara soralım. Hanginiz cezaevine giderken çocuğunuza bir elbise, bir pantolon, bir ayakkabı almak istemezsiniz? Alamıyoruz. Alamıyoruz.
AK Parti yapamıyor, memnun değilsin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim hoş geldiniz. Parti 22 yıldır tek başına iktidar. Kimisi ülkeyi uçurdu derken kimisi batırdı diyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Uçurdu mu batırdı mı efendim?
Ya ben onların döneminde ben de bu memlekette yaşıyorum. Bir ülkede önce adaletin, hakkın, hukukun olmadığı bir yerde
İsminde Adalet ve Kalkınma Partisi var. Adalet yok mu?
onların isminde var ama kendilerinde yoktur. Ben de bu ülkede yaşadığım için hepsini görüyorum. Bir ülkede adaletsizlik varsa o ülkede insan hakkı olmaz.
Her şeyin başı adalet yok.
Aynen öyle diyorum.
AK Parti'nin yaptığı en kötü icraat ne sizce?
Hiçbir şeyi düzgün değil ki birini söyleyeyim bu güzeldir.
Öyle mi?
Herhalde yani hiçbir şeyi düzgün değil.
Köprü yaptık, baraj yaptık, İHA yaptık, SİHA yaptık, zaten anlatıyorlar.
Ya yani onlar söyleniyor. Ya bir insan 25 senede hiçbir şey yapmaz mı?
O kadar da normal diyorsun.
Yani onu da yapsın yani. Onu da yaparken de yandaşlarına bir türlü para aktarmışlar. Yani aynen öyle. Yani bir insan 25 sene bir şey yapmaz mı? Ki bir şeyler yapılması lazım.
Kaldı paramızla geçiyoruz zaten.
Evet.
Paramızla köprüden geçiyoruz, yolu para.
Yani o kadar olması gerekir. Ama ben de memnun değilim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ ol efendim.
Peki AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Vallahi çok memnunum. Uçtuk yani. Bir adama 50 milyon dolar verir, oraya götürür. Vatandaş da burada uzaya gider. Vatandaş da burada çöpte ekmek bulamazsa Ben buna nasıl memnun olabilirim?
Efendim siz uzaya karşı mısınız? Şimdi vatanhane demesinler size. Uzaya niye karşısınız?
Kaçın acım. Acı adamın uzaya gitme şansı var mı? Ben çocuğum eğitim alsın, okusun, kendisi icat etsin. Devletim bana hizmet etsin, eğitsin. İnsanlarımız eğitsin.
50 milyon kiralayıp gitmesin 50 milyon dolara. Kendi yapalım diyorsun. Şey.
Kendimiz yapalım. Çocuklarımız okula gidiyor, aç gidiyor, aç geliyorlar. Yollarda bayılıyorlar.
O lüks müydü 50 milyon dolar verip göndermeleri?
Vallahi demek benim için uygun değil ama uygun olanlar için de uygunmuş demek.
Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim. Abi gel.
Ben teşekkür ederim.
Partinin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Valla çok memnunum. Şu şekil memnunum. Ya adaletsizliği dese burada bize gösterdiler. Yolsuzluğu dese bize gösterdiler. Yani neyini söyleyelim ki? Yani neyi söylediğimiz zaman da alıp bizi götürecekler.
Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA bizi uçurdu diyorlar.
Ya doğrudu, doğrudu. Köprüyü bir gün ben ilkokul mezunuyum. Eğer bir gün devletin yani bir çeşmede su akıyor, kaynağını sen yabancılara veyahut şeylere verirsen, yandaşlara verirsen bu ülke aç kalır. Devlet bir gün yol desen devletindir. Bir gün elektrik desen normalde devletindir. Ya bir gün PTT desen devletin olması lazım. Ama aksi takdirde yani bunu bütün kaynaklarını, devletin kaynaklarını dağıtmış. Gelmiyor kasaya. Kasa boş. Yani biz açız. Yol yapmış, bak özür dilerim.
Peki niye bir sene önce seçimi kazandı biraz gel.
Özür dilerim, yol yapmış. Benim arabam yok. Benim günahım ne? Ben şimdi yola para ödüyorum. Benim günahım ne? Geçen de ödüyor, geçemeyen de ödüyor. Yanlış bir durum. Kaynakları biz elimizde çıkarmışız.
Peki bu kadar kötü bir yönetimse 22 yıl geçen sene seçim oldu %52 aldı. Uzaydan mı oy verdiler? Bu kim? Bu
Valla uzayda değil, eğer biz bu şekil giderse yine gelir.
nasıl olmamız lazım?
Ama ya şeffaf olmamız lazım, bakman lazım. Yani bilinçli olmamız lazım. Yani bizim insanlarımız nasıldı biliyor musun? Mazlum bir insan. Geldi mi ya din iman. Ya kardeşim din camide yapılır. Yani yeri geldi mesela diyorlar ya Atatürk böyle yapmış ya dine karşıymış. Hayır, Allah rahmet etsin. Adam demiş ki kardeşim din ayrı, siyaset ayrı. Ya din birdir, Allah birdir. Din yalan konuşmaz. Din doğrudur. Ama siyaset hangisi gelirse gelsin, AK Parti değil. Siyaset yalandır.
Dümen.
Yeri dümendir yani. Din dümen olmaz. Din tektir ya, oradadır. Yani şimdi ben gidip kılarım, abi kılmıyorsa diye kötü mü ya? Saygı göstereceksin ya.
Eyvallah. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugüne kadar defalarca Cumhuriyet Meydanı'nda sokak röportajları yaptık. Milyonlarca izlendik. Öncelikle Esenyurt halkına ben çok teşekkür ederim. Bizi bağırlarına bastılar. Takip ediyorlar, tanıyorlar, soru soruyorlar, arıyorlar. Ben onlara çok teşekkür ederim.
AK Parti'nin 22 yıllık icraatlerinde memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Peki efendim, AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Kimisi AK Parti uçurdu, yol, köprü, baraj, İHA, SİHA derken kimisi de her şeyi sattı. Bir kilo tavuk olmuş bu, yapamıyor artık, AK Parti berbat etti diyor. Siz yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ya zaten kimse bu yönetimde memnun değildi. Eğer memnun olanlar da
%52 oy almıştı bir sene önce yapılan seçimde efendim.
ben eminim orada şüphe var. %52 oy almadı. Bugün nasıl yerel yönetimlerde Şırnak'ta, Kars'ta ve bazı illerimizde askeri personeli kullandılar. O seçimde de yine böyle sorunlar oldu. Bizim ülkemizin vatandaşı olmayan Araplar oy kullandı. Bugün biz burada kriz yaşıyoruz. Ekonomik çöküntü içinde artık vatandaş evine tavuk da alamıyor. Emekli perişan, emekli, ben de emekliyim, 10 bin lira maaşa mahkum edilmişim. Ayrıca bu yıl emekliler yılı ilan etti.
Evet, 2024 Emekliler Yılı.
Kardeşim yani emekliler yılı ilan ettin diye bizi ölüme mahkum ettin için mi yaptın? Madem emekliler yılı sen ilan ettin, o zaman bazı fırsatları bize ver. Mesela de ki emekli ona 10 bin lira alan insanları tatile gönderiyorum. Veya iki maaş veriyorum. Şimdi yani ağır konuşmak istemiyorum sen.
Onlara müjde verdi, dedi ki promosyonu arttırdı bankalar dedi. Müjde verdi ya.
Ya promosyon sana ne, senin babanın malı. Ben promosyona gidip almam. Zaten benim hakkımdır onu. Ben istediğim zaman çeke veya çekmem.
Kendim yaparım.
O bana iyilik değildi. Bu ona
O zaman özetle 22 yıllık yönetimden memnun değilsiniz.
memnun değilim. Artı bir şey daha söyleyeyim. Bugün yerel yönetimler biliyorsunuz çok önemli bir seçimdi ve hiçbir yerde güçlü bir şekilde çıkmadılar. Çok ezildiler hem de çoğunluk olarak. Bu şu demektir. İnsanlar artık ona güvenmiyor.
Peki yapılacak genel seçimde bu sonuçlara yakın sonuç mu çıkar yoksa AK Parti yine kazanır mı, ne görüyorsunuz?
Şimdi eğer bir daha zaten aday olursa bu Türkiye'nin sonudur. Aday olmaması lazım. Yaş itibariyle de onun artık enerjisi bitmiş bir insandır. O da Devlet Bahçeli'de. Her şey kötüye gidiyor yani, görmüyor musun? Bak ben Meral Akşener'i tebrik ediyorum. Bak başarısız oldu. Hemen istifa etti, çekildi. Şimdi evet, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğulları, bak o da çekiliyor.
Temel Karamollaoğlu gidecek.
Zaten o adam yaşlıdır. Yani bu erdemliğe ulaşmak lazım. Ben siyasi olarak başarısız oldum. Ben şimdi eğer sen buna diretiyorsun, sen milletin faydasını düşünmüyorsun.
Bırakıyorum gençler.
Net olarak kendi çıkarını ve sahip olduğun değerleri korumak için sen çalışıyorsun.
Değil mi?
Kesinlikle bunları hepsini yayınla. Ya insan diyor ki ben anayasayı değiştirmek istiyorum, değil mi?
Evet.
Bak sana bir şey söyleyeceğim, bunu yayınlayın.
Görüşmeye başladılar.
Bak bunu yayınlayın.
Türkiye devletinde iki kere darbe yapıldı bu mevcut anayasa düzenini korumak için.
Evet.
Devlet Bahçeli diyor anayasayı kapatın.
Doğru.
Buna anayasa yok sayıyorlar. Yani o darbelerden ne farkı var? Şimdi ben Cumhuriyet Savcılarına burada sesleniyorum kardeşim. Şimdi solcular deseler ki kahrolsun faşizm bir düzeni istemiyorsun, yaşasın sosyalizm falan deseler hemen polisler gidiyor ona yakasına yapışıyor. Adam diyor anayasayı kaldırın diyor. Ya anayasa kalktığı zaman bu ne demektir? Otoriter bir rejim demektir.
Kapatalım diyor mahkemeyi. Evet.
Peki adam bir yargı kapatsak, anayasayı yok saysak bizim insanlarımızın bireysel özgürlükleri ne olacak?
Özgür Özel dedi ki uymadıktan sonra anayasayı değiştirmenin bir anlamı yok.
Kesinlikle şu anda tabii ki şimdi Erdoğan mevcut anayasa uymuyor.
Doğru bir çıkış mı?
Yani kendisinin istediği anayasa da sadece kendisini korumak için yapıyor bu anayasayı. Bu bir tuzaktır.
Değiştir.
Sosyal demokratlar, cumhuriyetçiler asla buna izin vermesinler.
Tuzak mı o değişim?
Ya bakın biz Avrupa Birliği'ne girmeye aday olan bir ülkeydik.
Evet.
Şu anda ne konuma düşmüşüz ya. Utanç verici bir durum ya.
Uzaklaştı mı?
Şimdi bakın biz yönümüzü işte Avrupa'ya çevirmişti. Avrupa'nın ekonomik işbirlikleri yapmıştı. Bir NATO'nun üyesi bir ülkesi. Avrupa'da her konuda Avrupa'yla bizi entegrasyonu sağlamış bir ülke. Şimdi
Ama Sayın Erdoğan dedi ki biz bitti demeden bitmez. Bu çıkışı nasıl karşılıyorsun?
işte bakın bu lafın söylemesi bu şu demektir.
Siyaseti.
Sanki bütün ülke onun emrinde, sanki milletler hep işte onun emrinde, o bir çubuk sallayacak, herkes onun emrine gelecek. Öyle bir şey yok. Sen bugün kendi tabanından büyük tokat yedin. Daha düne kadar diyorduk ya, biz Osmanlı tokatı. Başka çok da Bingöl'ü. Çık orada çık. Kamera çek. Hani Osmanlı tokatı diyorlardı. Osmanlı tokatı değil, biz ona Kürt tokatını vurduk.
Öyle mi?
Bunun artık Osmanlı tokatı yok.
31 Mart'ta.
Kürt tokatını vurduk ona. <laughs> Evet, hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Değil misiniz?
AK Parti'nin 22 yıllık yönetiminde, 22 yıllık döneminde bu Türk milleti sömürdüler Müslümanlar olarak.
Amca gel amca. Diyorlar ki köprü, yol, baraj, İHA, SİHA İstanbul'u uçurduk diyorlar.
Köprü, yol, onlar hepsi onların kendin araç gereçleri, gelirleri kendilerindedir. Türk halkın fakire faydası yoktur. Tam tersine zenginlere yaptırdılar, yani bize yapmadılar.
Zenginlere mi yaptılar bunu? Ama herkes geçiyor diyorlar.
Tabii ki geçiyoruz, yararlanıyoruz, paramızı verip geçiyoruz.
Para vererek.
Para vererek geçiyoruz.
Memnun değil misin AK Parti'de 22 yıllık yönetimde?
Tabii bazı yani memnunuz, yani memnun değiliz bazı yönetimlerde.
Bazı yeri bazıları iyi değil.
Bakalım ilerisi ne olacağı belirsizdir.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim buyurunuz. AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Hizmetlerine memnun musunuz değil misiniz?
Ya AK Parti'nin iyi yaptıkları işler de var, yanlış yaptıkları işler de var. Ama en büyük yanlışlıkları şey, adalet. Adalet yok.
Adalet yok mu?
Adalet yok.
İsminde adalet yok, kalkınma var.
Evet. <laughs> Yani ben adaletin düzeldiğinde her şeyin düzeleceğine inananlardan biriyim.
Her şeyin başı adalet mi?
Evet, her şeyin başı.
Mesela bir örnek ver. Nasıl adalet yok? Diyorlar ki hakimler var, savcılar var, hukuk, asker var, polis var.
Yani <clears throat> yani örnek şu şekil, talimatla veriliyor yargıya düşünüyorum ben.
Nasıl adalet yok? Bir örnek ver. Talimat veriliyor.
Yani talimatla yönetiliyoruz.
Özgür bir yargımız yok.
Özgür bir yargımız yok. Yani birileri el atıyor.
Helal olsun. Tamam.
Yani bir şey daha söyleyecektim de.
Söyleyin buyurun.
Ya şimdi futbolla ilgili söylemek istiyorum. Mesela biz şampiyonluk için ben Vanlıyım. Van Spor maçında şike iddiaları vardı. Bu TFF'nin de bunu bir el atmasını istiyoruz, rica ediyoruz. Van Spor için. Sadece yani incelenmesini istiyoruz, yani bu kadar.
Bir incelesini.
İncelesinler yani, tarafsız olsunlar yani.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Benim Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Ahmet Özer'in 40. günü oldu. 40 günlük yaptığı konuşmaları, çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Şu anda henüz bilmiyorum.
Daha icraatını görmedik.
Daha kendisini de görmedim ki.
Tamam.
Hiç
AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
şu ana kadar memnunuz.
AK Parti'de.
Şu ana kadar memnunduk. Memnunuz da ama şu andan sonra ne olur ne gider? Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra.
Eyvallah, şu ana kadar memnunsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz AK Parti'de?
<laughs> Çok gülüyorum.
Neden efendim? Uçurdu diyorlar.
Vallahi gülüyorum.
Köprü, yol, baraj, İHA, diyorlar.
Ben medyayı takip eden biriyim.
Evet efendim.
Normal biri değil. Ben böyle yaşadığım, gördüm Süleyman Demirel işte, Mesut Yılmaz'ı, hepsini gördüm.
Ecevit, Özal.
Ben böyle adamlar çökme var ya, o çöküyorlar diyorlar.
Evet.
Türkiye'ye çökmüşler bunlar.
Çökme mi var?
Çökme var. Başka bir şey yok. Çökme ya.
Ama bir sene önce yapılan seçimde %52 aldı efendim.
Bak bu kişi çevre var. Etraf çevresi var.
Tamam ama %52.
Şimdi bir muhtar seçiyor. Muhtar hırsız. Azayı da hırsız seçiyor. Bekçiyi de hırsız seçiyor. Sağlam bir birikim yok. Hepsi birbirini kontrol ediyor.
Aynı.
Aynen öyle. Otomatik anlatıyorum bunu.
Memnun değilsin. Teşekkür ederim.
Ha, ben de rica ederim.
Hoş geldiniz. Buyurun abi.
Derdim evet.
Peki efendim, diğer sorumuz da şu. AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Kimisi uçurdu derken kimisi batırdı diyor. Siz nasıl görüyorsunuz? Memnun musunuz değil misiniz? AK Parti'de.
Şimdi öncelikle tabii ki 22 yıllık uzun bir süre bu hizmet açısından ben de bir vatandaş olarak tabii ki şimdi göz ardı etmemek gerekiyor. İlk yıllarda hizmet adına evet bir şeyler gerçekleşti. Sonraki yıllarda da devamında oldu ama son 10 yıla baktığımızda ülkemiz tamamıyla mülteci, evet ülkemiz tamamıyla mülteci kampına döndü.
Yani 2014'ten bu yana
Kendi halkımızın refahı için hiçbir çalışma olmadı. Tam tersine ekonomimiz kötüye gitti. Şahlanıyoruz denildi. Petrol bulundu, bir türlü kullanamadık. Gaz bulundu, bir türlü hayata sokamadık. Yani Halk
2000 Lozan'ın gizli maddeleri işletilecekti, olmadı. Uçacaktık.
yani uçacaktık, kaçacaktık, zıplayacaktık. Ne uçabildik, ne kaçabildik, ne zıplayabildik. Yani emekleyemedik işin açıkçası. Tabii ki halk burada geçim sıkıntısı derdinde. Halk maddi olarak sıkıntılar içerisinde. Aileler bu konuda çok olumsuz yönde etkileniyor.
Peki geçen sene bir seçim oldu, %52 aldı. Bu kadar kötüyse niye %52 aldı? Yani her ülke 50 kişinin oyunu aldı.
Şimdi tabii ki halk bir noktada artık bardağın taşıma noktasında ama halk halen aslında işin özü şu. Kimin kapısını çalarsanız herkesin bankalara borçlu olduğundan dolayı tabii yönetim değişmesi halinde daha kötüye gideceği kanısı var. Evet, endişesi var. Ama bu endişe tabii ki yanlış.
İstikrarsız borcumuz artmasın tarzı mı var?
Yani aslında biraz da vatandaş olarak toplum olarak biraz bilinçsiziz. Yani nasıl bilinçsiz? Şöyle. Biz din, laiklik nedir? Bunun kavramını zaten kavrayamamışız. Yani din adı altında türlü türlü bahaneler, din adı altında türlü türlü söylentiler, her şey var ama içeriği boş. Yani bugün bakıyorsunuz hocalar, din adamları dini kullanıp bunun altında nice insanları sömürüyor. Sömürüyor ve israf haddinden fazla var. Tabii ki vatandaşı dinlemedikten sonra, vatandaşı anlamadıktan sonra hiçbir şeyin bir anlamı yok. İşin açıkçası bu.
Vatandaşı dinlemiyorlar mı?
Dinlemiyorlar yani işin açıkçası halkla bütünleşmedikleri için en basit yani şimdi bir örnek verelim, 22 yıldır iktidar var. Bu 22 yıldır iktidar biliyorsunuz ki meclisin büyük bir çoğunluğu kendisinde.
Evet.
Yani örnek veriyorum, burası 3. bölge İstanbul'un.
Evet, Esenler.
3. bölge. Yani kaç tane milletvekili geldi de şu meydanda halkla birleşti, bütünleşti, esnafla bütünleşti, derdi, sıkıntıyı dinledi. Hayır, dinlemedi, muhatap almadı. Muhatap almayacağı için tabii ki halk belirli bir süre bunlara bu imkanı, bu fırsatı tanıdı. Ama halk artık bardağın taşıma noktasında. Ülkemiz bir konuya daha değineceğim. Ülkemiz ne yazık ki şu anda kendi vatandaşımız, kendi insanımız yönünde şu anda 3. sınıf. Yani mülteciler.
Peki bir genel seçim olsa AK Parti tekrar ikinci parti mi olur sizce? Nasıl görüyorsunuz?
Yani ben ikinci olasılığı şöyle, ikinci olasılık evet, yani o garanti ikinci olacağı ama üçüncü olma ihtimali bile var.
İkinci kim olur?
Yani ikinci öyle tahmin ediyorum ki yeniden Refah bir sıçrama yapacak gibi görünüyor. Fatih Erbakan çizgisini net belli etti. DEM Parti bugün CHP ile ittifak içerisinde olduğu için tabii ki DEM Parti gölge birinci parti. Ben ikinci parti diye adlandırmıyorum. Yani DEM Parti gölge birinci parti. Tabii ki kilit parti olduğu için aslında gölge parti. Yani bizler bugün tabii ki DEM Parti bugün seçmeni milyonlara dayandı. Halk DEM Parti'ye inanıyor. Halk DEM Parti'nin çalışmalarına güveniyor. Tabii ki bu yönde de inşallah hayırlısıyla halkımız için tabii ki önceliğimiz halkımızın refahı için en sağlıklı, en doğru tercih. Tabii seçimlerde de tabii ki yeni seçim, yeni dönem, yeni adaylar.
Toplum buna karar verecek. Tabii ki toplumun belli bölümleri farklı beklentiler içerisinde olurken belli bölümleri de ne istediğini bilmeyen, ne düşündüğünü bilmeyen.
Muhalefet de anlatmamış olabilir.
Yani muhalefet evet, ama muhalefet şu durumda, şu son dönemde kesinlikle biraz yani tepki olarak ve halkın yanında olarak, halkla bütünleşerek eksiklerini gördü. Ve dolayısıyla bunu da sandığa yansıttı. Yani halkla bütünleştiğin sürece halk seni iktidara taşır. Şu anda da tabii ki muhalefet partisi son 10 yılda yapamadığını son 1 yılda yaptı ve nitekim bunu da son seçimlerde sandıkta Evet, karşılığını gördü.
Karşılığını gördü.
Umarım ya tabii ki burada vatandaş olarak 80 milyonu bütünleştirmek lazım. Kardeşliği pekiştirmek lazım. Tabii kardeşliği pekiştirmek lazım. Ayrıştıran değil, bütünleştiren. Bölüştüren değil, birlikte. Yani biz beraber, birlikte farklı renklerimizle güzeliz. Ama yani renklerimizi kabul edeceğiz. Sen siyah seversin, ben beyaz severim.
Herkes.
Renklerimizle beraber tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
ederim. Peki efendim, AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
İlk 5 yılda memnun değilim diyen yalan söyler. Ben kendim dahil. Evet, ondan sonra da memnunum diyen ya makarnacıdır ya paket çaycı, başka bir şey yok.
Memnun değilsin.
Ya ilk 5 yıl iyiydi yani. Şimdi konuşalım, yalan konuşmayalım yani. He, ama ondan sonra yani Allah'a çok şükür yani yok kalmadı içine. Yok yok yani ne desem var, her şey var.
Çok teşekkür ederim.
Mesela kara para desem var, uyuşturucu baronları desem var. Ya yok yok içinde de ne?
O kadar kötüyse niye bir sene önce kazandı %52 ile?
Vallahi ben vermemişim, hayatımda da vermem, vermiyorum da, yalan söylemem ben.
Demek %52 vermiş.
Tamam ya bu makarnacılar olduğu sürece verecek tabii herhalde.
Tamam, teşekkür ederim.
Merhaba, kolay gelsin. Sadece bir soru soracağım ben de.
Burada soruları ben sorarım ama.
<laughs> Olur, ben sorarım.
Biraz gelin kameraya.
Tamam.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkürler. Ben
Bir saattir buradayım, tek kadın konuşan.
Evet. Ama ben de şu an mağdurum, 50 yaşındayım.
Siz söyleyin önce, ben sonra soruyu
İş arıyorum ama nereye gitsem 50 yaş üstü almıyorlar. Emeklim yok, bir gelirim yok. Ne yapmam lazım? Nereye başvururum? Buradan yetkililere sesleniyorum.
Aç bakalım diyorsun.
Evet, <laughs> ne yapmamız lazım yani? Başka bir.
AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz? 22 yılda yapabildim, yapamadım mı?
Öyle şeylere girmesem olur mu?
AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Ben mi?
Evet.
Hiç memnun değilim.
Niye uçurutuyorlar?
Ne yapıyorlar?
Yol yaptık, köprü yaptık, İHA yaptık, SİHA yaptık, bir saat sayıyorlar.
Yaptılar. Gabar'da petrol bulundu, Karadeniz'de bulundu.
He, gaz bulundu, evet.
Adapazarı'nda bulundu. Boruyu kime döşediler? Vatandaşa döşediler. Bize döşediler.
Niye?
Niyesi var mı ya?
Biraz gel. Boruya mı döşediler?
Hocam petrol bulundu, boruyu bize döşediler, anladın mı?
Fiyat arttı.
Ha, o bulundu dediği zaman 17 liraydı, bak şimdi 40, 40, 41, 40 liraya, 40 liraya çıktı. Bize döşemediler, kime döşediler? Hepsi yalan. Hepsi palavra. Allah belalarını versin.
Hepsi yalan palavra. Vatandaşa döşediler.
Vatandaşa
bulmasalar daha karlıydı.
Evet. Bu keşke bulunmasaydı. Vallahi bulunmasaydı 17 liraydı. Bulundu. Boruyu da bize döşediler. İki katına çıktı hocam.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Bir şey söyle.
AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
Hayır, memnun değilim.
Ne eksik?
Her şey.
Seçimde %52 aldı bir sene önce yapılan seçimde.
Vallahi Vallahi orasını bilemem.
mı gelip verdiler?
Ama memnun değiliz yani.
Çok teşekkür ederim. Şey yok. AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
Şimdi bu AK Parti ne bilir misin? Bütün milletvekilleri. İnsanlar hep soyar soğuna çevirirler. Bak bütün milletvekilleri. Hayır, akıllı olsun da ne bilemezsin. Yasalar da kendilerine göre, konuşmalar da kendine göre. Bak kendilerine geldiği zaman 42 milyon birden artırırlar. Ama emekliye geldiği zaman 10 lirayı çok geri. 10 lira ona kaç gün yeter? Bir hafta yetmez.
Yani memnun değilsin.
Hiç memnun değil.
İlk günden beri mi, ne zaman bozuldu AK Parti?
AK Parti aşağı yukarı 12 sene bozuldu. 12 sene önce bozuldu.
Çok teşekkür ederim. AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Yok, memnun değiliz.
Ne eksik?
Yok, her şey eksiktir.
Her bir şey eksik.
Onu red.
Gel.
Yaman günden güne geçti zaman. Yedinci aya kaldı güman. Zamlar ne zaman gelecek? Emeklinin yaşı dinmez. Vallahi yüzümüze zelden de gülmez. Halimizi baştakiler bilmez. Zamlar ne zaman gelecek? Zamlar ne zaman gelecek? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Allah senden
bu olur. AK Parti'nin 22 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Vallahi hayır.
Memnun değilsiniz.
Ben onun döneminde belediyede çalıştım.
Hangi belediye?
Esenyurt Belediyesi'nde. AK Parti dönemi. Evet. Bana çok çile çektirdiler.
Memnun değilsin.
CHP'li olduğum için. Memnun olur muyum hayatta?
Peki, çok teşekkür ederim. Ama AK Parti'nin 22 yıllık yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Efendim?
AK Parti'nin 22 yıllık yönetiminden.
Yok yok memnun. Ben sana kemikleri bahsediyorum ya. Ya ben sana ne bahsediyorum ya? Çocuğun kemikleri böyle kutuya verip kutuya koyup babasına veriyor. Ya böyle şey mi var? Ben Diyarbakır'ım. Bizim Suriye'de 1500 kişi öldürdüler orada Diyarbakır'da. 10 kilometre Diyarbakır'ın içinde, suyun içinde ben gücümle götürdüm. Top attılar ya.
Çok teşekkür ederim.
10 kilo.
AK Parti'nin 20 yıllık, 22 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
İki dönem çok güzeldi.
Şimdi artık memnun değilsin.
Memnun değiliz.
En büyük kötülüğü ne?
Ayrımcılık yapıyorlar.
Ayrımcılık.
Evet, hırkızlık, ayrımcılık. Siyaset seçim zamanı Kürt, din birbirine karıştırıyor. Ya ayrımcılık yapıyor.
Ayrımcılık yapıyor.
Ya başka bir şey yok mu?
Doğru.
Siz bu dünya gelsen Türk devleti gibi bir devlet bulamazsın, toprak bulamazsın.
Bizim ekonomi kötü, adalet yok, onu konuşması lazım.
Dört mevsim.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Sağ.